Merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Daha önceden kendi başıma oynadığım ve çok zevk aldığım bir oyun. Yeni kanalımız için çekmek istedim. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oyunumuza hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle denemedim. Değişik değişik bölümlerden başlayalım. Hemen bakıyorum. Şunu deneyelim mesela. Bunlarla başlayalım. Merhaba oğlum. Merhaba baba. Burası ne- nasıl bir harita ya? Garip bir harita. Baba, o adam kim baba? Baba. Baba coştur beni. Sağ sol yap baba. Ne oluyor? Oh. Oh. Baba. <laughs> Ne oldu orada öyle? Hiç beklemedim bir anda, hiç beklemedim bir tepki. Pokemon. Seni seçtim Pikachu. Pokemon haritayı hiç görmemiştim. Çılgın sevgili alalım şimdi de. Evet. Aşkım götür beni gittin yere Pokemon. O eli girdi bize. Pokemon. Oho oho. Pokemon. Elektrik çarptırdı bize Pokemon. Aşkım bana kol girdi. Oo, oo Pokemon. Pokemon ne olmuş oraya? Seni seçtim Pikachu. Pokemon garı kaçıyor. Ne oldu ya? Garip garip. Oh po. Ne yaptınız? Nasıl bir harita? Kalan elimle gitmeye çalışıyorum ama olmuyor. Tekrar başlayalım. Pokemon. Pikachu. Pika. Pika. Dur gel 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 geri gel geri gel geri gel. Heh. Pikachu. Allah. Pikachu ne yaptın Pikachu? Kemiğim kırıldı galiba. Oh, kolum da kırıldı. Gayet güzel. Bakalım daha hangi uzuvlarımız gidecek.
Jigglypuff. Bu kim? Hiç bilmedim. Pokemon çocukken fazla izlemezdim ama sadece Pikachu'yu çok izlerdim. Pikachu çıkmasını beklerdim her zaman. Diğerleri sıkıcı gelirdi ama olsun. Bu kim? Bunu da bilmiyorum. üç iki bir ne ya? Ne oluyor? Oh, <laughs> tamam, ne olduğunu yeni hatırladım. Şu haritadan çıkalım. <laughs> Beklemediğim anda beklemediğim tepkiler geliyor. Şimdi bakalım. Şunla devam edelim. Adı hoş geldi. Ben çılgın ablayla gitmek istiyorum. Dağların ablası. Evet. Hadi adamım. Eve gidip oho. Eve gidip sucuk ekmek yapmam gerekiyor. Açın yolu. Açlıkta. Allah. Allah cezanı versin. Ne oluyor burada? Allah. Bu kim? Oy. Sakin, sakin. Sakin, ne oluyor orada? Allah. Sakin ol. Düzel, düzel. Düzelmiyor. Niye düzelmiyor? Hadi. <laughs> Evet, sucuk ekmek için yolu açın. Eve gitmem gerekiyor. Allah, sakin, sakin, sakin. Eve gitmem gerekiyor, yolu açın. Buradan neden geçemiyorum? Hızlıca gidelim. Oo, evet. Hadi adam. Oh. Yolu aç yolu. Süt, süt düşmesin yere. Oh, aa. Ee, güvenmiyorum ama çok kötü çarptık. Şuradan bakalım farklı bölümlere. Gayet güzel bir oyun ama. Çok severek oynadığım oyunlardan biri. İnşallah siz de seversiniz. Şu. Evet. Bu sefer Noel Baba olacağım. Noel Baba. Hiç denemedim olmayı. İnşallah güzeldir. Ne oluyor? Haritada hiçbir şey görmüyoruz ki. Koşun gençler.
Vay, uç, uçabiliyoruz. Hadi gençler koşun. Daha verilecek birçok hediyemiz var. Koşun. Oo, oho. Oho, ne olmuş onlara? Boş ver onları Noel Baba. Biz işimize bakalım. Uçuyoruz. O niye bomba falan? Acil acil çık çık. Çık. Dışarı çık. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Allah, uçamıyormuşuz. Uçamıyormuşuz. Tekrar yeni bir haritaya girelim. Gayet güzelmiş. Bundan sonra Noel Baba da olurum. Ben zor hareket eder zannediyordum ama uçabiliyormuş. Noel Baba'yım ben. Hemen yeni bir harita. Şunu birinci haritasını oynamıştım galiba bir. Evet, bazı hatalar oluyor. Heh, başladı. Evet. Bir şey dedi. Korku haritası galiba. Tam hatırlamıyorum. Yani güvenemiyorum da. Biliyorsunuz. Hadi adamım. Aa, sakin sakin sakin. Düz yolda gidelim. Sakin olalım. Hadi adamım, uçuyoruz. Of, kafamızdaki şapka da düştü. Şuradan geçmem gerekiyor. Çünkü oraya düşersek çok güzel şeyler olabilir. Buraya düştük ve el bozuldu. Evet, başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar Happy Wheels, yani beğenirseniz seri olarak da devam edebilirim. Beğenmezseniz böyle yani arada bir izleyenler için eğlendirme amaçlı çekebiliriz. Tam olsun bu. Ondan sonra videoyu yavaştan bitirelim. Şöyle güzel bir harita, kapanış özel bir harita bulalım. Balkon tarafı, onlar çok efsane bir harita olması gerekiyor.
Şöyle bakalım. Wipeout. Evet, Wipeout olsun. Yeni haritamız Wipeout olsun. Ben yine çılgın teyzeyi mi alsam? Veya bizim uçan dede vardı. Şunu alalım ya. Uçak takan dede. Evet. Uhu. Wipeout! Wipeout! Oh, Wipeout, Wipeout. Wipeout! Açın önümü. Açın önümü ezikler. Wipeout! Oh, oh, Wipeout. Wipeout. Tekrar oynayalım arkadaşlar ve artık kapanışımızı yapalım. Gayet eğlenceli bir video oldu. Wipeout! Evet. Dede ne yapıyorsun dede? Düz yolda gidemiyorsun daha sen. Boşuna sana tekerlekli sandalye vermemişler. Wipeout! Yumruk atmayın bana. Yumruk atarım size. Ne oldu kafayı? Kafayı gömdük. Evet arkadaşlar. Bu bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.